Ya farz edelim İran atom bombası olsa, yüz tane atom bombası olduğunu farz edelim. E, Türkiye'de de var atom bombası, Pakistan'da da var, Hindistan'da var. Yani her atom bombası olan alıp oraya buraya atmıyor ki milletin başına, tepesine bombayı atmaz. Yani İran aklı başında ve eski tarihi bir ülkedir. Yani binlerce yıllık geçmişi olan, devlet tecrübesi olan ve hepsinden önemlisi dindar bir devlet, Allah'tan korkan bir devlet. Ee, ve e, aklı başında insanlardan oluşuyor. Niye oraya buraya atom bombası atsın <laughs> yani? Olacak iş mi? Yani Rusya'da da var atom bombası ve dünyayı on kere yok edecek atom bombasına sahip Rusya. Şimdi biz hop otur hop kalkacak mıyız bu yüzden? <laughs> Hiçbir şey olmaz. Ama İran'da zaten atom bombası yapmaya da niyeti de yok ayrıca. Yani çünkü kullanmayacağı bir şey niye yapsın İran? Hangi ülkenin işine yarar atom bombası şu an? Yani mesela Türkiye'nin yüz tane atom bombası olsa, İran'ın bin tane atom bombası olsa nerede kullanacak bunu? Atom bombası kullandın mı sen? Bir daha oraya kullanamazsın ki zaten. Yani bir kere harama girersin. Orada Müslümanlar var, Allah'a inananlar var, ehli kitap var. Hiçbir atom bombası atılamaz. Yani haramdır yani böyle bir şey yapılamaz. Dolayısıyla yani pratikte zaten olmayacak bir şey. Ama İran'ın da açık açık söylüyor, biz zaten atom bombası yapmaya niyetimiz yok.